Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün yirmi iki Eylül Çarşamba, İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. Çok cazip bir program arkadaşlar. Ben bu programı çok beğendim. İki altılı mevcut. Biz ikinci altılıyı tercih ettik. İkinci altılı dördüncü koşudan başlıyor. Handikap on yedi, üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetik piste çıkacaklar. dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. Ben bu koşuda arkadaşlar bir safkanı çok önde tutuyorum. Müthiş hazır. Binini bir birlerini dahi gördüm arkadaşlar. Çok hazır bu safkan. altmış gün arası var ama ben bu yarışta çok etkili bir koşu yapmasını beklediğim dokuz numaralı Face arkadaşlar. Çok etkili bir yarış bekliyorum bu safkandan elli kilo avantajıyla. Yani bu pistte de yatkın bir safkan. Müthiş hazırlıkları var. Eğer bu koşuda risk almak istiyorum diyen arkadaşlara ben bu, bu safkanı alternatif bankada önerebilirim. Ee, bu grupta da kaliteli bir safkan bana göre. Etkili olacağını düşünüyorum. elli kilolu çok büyük bir avantaj arkadaşlar. İyi de bir safkan. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Tabii bir çizgi çekiyorum. Rakip önereceğim bu safkana. Dediğim gibi risk almak isteyen arkadaşlara önerebilirim. Ben çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. dokuz numaralı Pace. Rakipse arkadaşlar ilk olarak önereceğim, son yarışını çok beğendim. İkinciliği müthiş bana göre arkadaşlar. Özcan Yıldırım idaresinde altı numaralı Red Orchestra diyeceğim ben. Ciddi rakip olur diyorum. Üçüncü sıradan arkadaşlar iki numaralı Big Price son yarışını çok rahat kazandı bana göre. İyi bir sprint attı. Çok fark atamadı ama ben iyi bir yarış kazandığını düşünüyorum. Halis Karataş idaresinde bana göre bu yarışta da ihmale gelmez. iki numaralı Big Price. Dördüncü sıradan önereceğim safkansa arkadaşlar hazırlıkları tatminkar olan, son yarışları sizi aldatmasın. Müthiş hazır. Bu pistte de yatkın bir safkan. Mesafeyi de bir otuz gibi tatminkar bir derecesi var. üç numaralı Koca Vezir diyeceğim ben. Bu safkana da bir çizik atın derim. Ve beşinci sıradan önereceğim safkansa beş numaralı Enderman diyeceğim ben arkadaşlar. Ayhan Kurşun idaresinde bu safkan da hazırlıkları tatminkar, ihmale gelmez diyorum. Ve son olarak da bir numaralı Zibidi arkadaşlar. Ağır kilosuna rağmen yarışı forsa ederse arkadaşlar üç dört boy önde dönerse virajı çok etkili olabilir İrfan Çizik idaresinde. İhmal etmeyin derim. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün ikinci ayağı arkadaşlar. Handikap on altı, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. on üç safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. Bu da birbirine çok denk bir grup bana göre arkadaşlar. Burada bir safkan çok e, sıyrılıyor gibi kısa vadeye diğer açıdan geliyor ama e, e, Çok ağır kilolar bunlar da. İyi safkanlar ama aşağıdaki hafif kilolu avantajı olan safkanlar var arkadaşlar. Çok birbirine denk geldi bana. Bu koşuyu ben kalabalık önermekten yanayım açıkçası. Ben öne aldığım beş safkanı size önereceğim arkadaşlar. Geniş oynayanlara da bu koşuyu ben kapatmayı önereceğim arkadaşlar. Bu koşuda yani bir sıralama verdiğim zaman neredeyse kapatmaya kadar gidiyor arkadaşlar. Yani bir iki atı da geride bırakmanın bir anlamı yok bence. Daha önceki yaşadığımız şeylerden dolayı kapatmakta fayda var diyorum. Geniş oynayanlar bence bu koşuyu kapatsın arkadaşlar. Bu koşuda sürpriz çıkma ihtimali çok yüksek bana göre. Ama dediğim gibi geniş oynayamayan arkadaşlara önde tuttuğum beş safkanı önereceğim. İlk olarak önereceğim ağır kilosuna rağmen kısa vadeli yarışta kazanan çok formda olan bir numaralı Çivit diyeceğim ben arkadaşlar. Bu, bu safkan zaten gelmediği takdirde çarşı pazar karışıyor bana göre. Çok e, karışık oluyor. Yani kim gelirse şaşırmam ondan sonra arkadaşlar. İlk olarak önereceğim bir numaralı Çivit diyorum ben. Rakip hanesinde ise arkadaşlar yedi numaralı takip ettiğim bir safkan arkadaşlar. Ice My Rain diyeceğim ben. Ice My Rain kulvarda iki çekmiş. Kayseri temsilcisi Akın Sözen idaresinde bence kıpırdadı arkadaşlar. Dikkat diyorum bu safkana. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa gene çok kilo veren, gene takip ettiğim bir safkan arkadaşlar. Farkındaysanız öneriyorum bu safkanı da hep. sekiz numaralı Bukofolos diyeceğim ben. elli kilo ile etkili olacaktır diye düşünüyorum. Dördüncü sıradansa arkadaşlar on bir numaralı Bonjour El Semavi. Hazırlıkları müthiş. Bu safkan da çok elli kilo ile imale gelmez diyorum. Bu safkana da dikkat diyorum arkadaşlar. Ve beşinci sıradan çizgiden önce önerebileceğim son safkan dokuz numaralı Severcan arkadaşlar. Bu safkan da çok hazır. elli kilo ile imale gelmez diyorum. Dediğim gibi çizgi çekip geniş oynayanlara ben bu koşuyu kapatmayı öneririm arkadaşlar. Sıralama verdiğim zaman on, altı, dört, on üç, üç, iki diye gidiyor arkadaşlar. Bence kapatmakta fayda var diyorum. Ve günün üçüncü ayı arkadaşlar. Kısa vade altı, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre çim piste çıkacaklar. Arkadaşlar ben bu koşuda zorluk derecesi müthiş olan bir yarış arkadaşlar. Bana göre çok birbirine denk bir grup. Ben de bu grubu kalabalık önereceğim. altı safkan önereceğim. Yani ayırmasız önermek istiyorum arkadaşlar. Hiçbir safkanı ayırmadan önermek istiyorum. İlk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar hazırlıkları müthiş olan. Bu grupta da bana göre e, yarışta da çok böyle force edebilecek bir Yüksel abi var ama bunun kadar seri değil arkadaşlar. Ben sekiz numaralı Ege'nin Aslanı benim favorim. Ben yarışı çok iyi force edip kazanma ihtimali çok yüksek bir safkan olarak görüyorum bu koşuda. Tabi gene rakip olarak önereceğim geçen yarışında geç çıktı arkadaşlar. Hazırlıkları müthiş gene. Mustafa Çiçek idaresinde dokuz numara Cevherizade benim rakip olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Ve gene dediğim gibi iyi bir takip halinde virajdan sonra çok etkili olabilir Halis Karataş'ta arkadaşlar. altı numaralı Yüksel abi diyeceğim ben.
Dördüncü sıradansa arkadaşlar dört numara Çakmak Şah diyeceğim ben. Kaliteli safkan Ahmet Çelik idaresinde ihmale gelmez. Beşinci sıradansa arkadaşlar beş numaralı Nibolu diyeceğim ben. Ve son olarak da hazırlıkları çok iyi olan Özcan Yıldırım idaresinde yedi numara Afacan diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Umarım yanılmayız. Geriye kalan üç safkanda e, isteyen kapatabilir arkadaşlar. Ama ben bu altı safkanı ayırmasız önermek istiyorum. Ve günün dördüncü ayı arkadaşlar. altı safkan birincilik için mücadele verecek. Kısa vadeli bir yarış. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre sentetik piste çıkacaklar. Arkadaşlar altı safkan dediğim gibi birincilik için mücadele verecek bu koşuda. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkan son yarışında Kabakum'da koştu. Kısa vade e, grup bir yarıştı arkadaşlar. Sizi aldatmasın. Yani bu grup bir yarıştaki uzun mesafe bu safkana yaramadı bence. Kısa mesafelerin atı bana göre. Ve bir önceki Bursa'daki bir yirmi altısı bin dört yüzde müthiş grup üç yarış. Bu pistte de bir yarışı var ama bana göre tatminkar, müthiş bir sprintle geliyor, dördüncülük yapıyor. Yani ondan önceki yarışında da çok hazır değil arkadaşlar. Belli zaten, hani derecelerinden de belli. Ama şu anda çok hazır. Bu grupta dört yaşlı bir safkan arkadaşlar. Ben Özcan Yıldırım idaresinde iki numaralı bırakın gitsin benim favorim. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Günün sürprizini yapabilir arkadaşlar. İnanın hani sürpriz arıyorum diyen, risk alacağım diyen arkadaşlara ben bu safkanı alternatif bankoda önerebilirim yani. Risk alacak arkadaşlara ama ben iki rakip önereceğim bu safkana. İlk olarak önereceğim, rakip olarak önereceğim safkansa arkadaşlar bir numara Golden Pass diyeceğim ben. Ben bu safkandan da çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. altmış iki kiloya rağmen bu yarışı kazanmaya çok yakın safkanlardan diye düşünüyorum. Ve son olarak da geçen de banko önerdim ama mesafeleri kısa olan geçen gene geç çıktı ama arkadaşlar. Eğer Ahmet Çelik önlerde tutabilirse bence kısa mesafe, kısa, kısa sprintli bir at bana göre. altı numaranın Winnerman'den bahsediyorum arkadaşlar. Eğer yakın takip edebilirse kısa sprintiyle bu grubu avlayabilir arkadaşlar. elli altı kiloda bir avantajı var Ahmet Çelik. Eğer bir kurnazlık yapıp biraz yakın takip edebilirse arkadaşlar bana göre bu grubu avlar arkadaşlar. Dikkat bu safkana da. Eğer e, yazmak isteyen, burada rakip aramak isteyen saf, e, arkadaşlara altı numaralı Winnerman diyeceğim ben son olarak. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün beşinci ayı arkadaşlar. Şartlı bir dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre sentetik piste çıkacaklar. dokuz safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu koşuda hazırlıkları ve orijin olarak önde tuttuğum üç safkan var. Ama tabi dediğim gibi bu safkanlar gene her zaman söylediğim gibi şartlı mücadele arkadaşlar. Hayatında ilk defa koşuyorlar. Bu yarışı kötü koşup bir sonraki yarışı çok iyi koşabilir yani. Bu önereceğim üç safkan için de geçerli olabilir. Veya diğer atlar için de arkadaşlar. Onun için ben bu koşuda tabi orijin ve hazırlık olarak önerebileceğim ilk üç safkanı geniş oynayamayan arkadaşlara önermek istiyorum. Bir çizgi çekip gene orijine uygun olan atları da önermek istiyorum arkadaşlar sırasıyla. İlk olarak önereceğim anneden arkadaşlar çok e, bu mesafelerde çok etkili bir safkanla kardeş olan arkadaşlar dört numaralı önereceğim safkan dört numaralı Magi Hawk arkadaşlar. Mehmet Kaya idaresinde bana göre ihmale gelmez bu safkan. Ben çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Makomba gibi çok seri bir safkanın anneden kardeşi arkadaşlar. Hazırlıkları da müthiş. Ben çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Yarışı force edip bir beyaz bayrak ayna gelebilir arkadaşlar. bin iki yüz benim favorim. Rakip hanesinde önereceğim safkansa gene bu mesafelerde iyi bir orijine sahip arkadaşlar. Kısa mesafelerin atı bana göre. İhmale gelmez diyorum. iki numaralı Eşsiz İnci hazırlıkları müthiş bu safkanın da. Babadan da Torok, Özcan Yıldırım'la etkili olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve çizgiden önce önereceğim son olarak da arkadaşlar yedi numaralı Venice diyeceğim ben. Bu safkan da Saadettin Poyraz idaresinde ihmale gelmez. Arkadaşlar anneden de Çirçuz gibi kaliteli bir safkanın kardeşi arkadaşlar. Bu safkanı da imkanınız dahilinde ihmal etmeyin derim. Ve dediğim gibi bir çizgi çekip dört safkan daha önereceğim ben arkadaşlar. Orijin ve hazırlıkları iyi olan gene sekiz numaralı Winter Shine diyeceğim arkadaşlar. Halis Karataş idaresinde bana göre ihmale gelmez bu safkanda. Ve beşinci sıradan önereceğim safkansa dokuz numaralı Zeytin Gözlüm diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkan da anneden eleva atan müthiş bir orijin bana göre. Tabi biraz mesafe isteyen bir safkan, e, safkan olduğunu düşünüyorum ama ben gene de kalitesiyle önermek istiyorum arkadaşlar. Eleva atı grup bir atı ve bir kardeşi de var arkadaşlar. Vincatoere, o da grup bir kazanan bir safkan. İhmale gelmez diyorum. dokuz numaralı Zeytin Gözlüm arkadaşlar diyeceğim ben. Babada Victor olup Akın Sözen'le kulvarda bir çekmiş arkadaşlar. Önermek istedim bu safkanı da. Ve diğer bir önereceğim safkansa arkadaşlar gene kaliteli anneden kardeşi olan, bırakın gitsinle kardeş olan altı numaralı Ragazza Fortinata diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkan da etkili olabilir bu yarışta.
Ve son olarak da bir numaralı Anadolu Edası diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkan da Mendip temsilcisi, anneden Leonard temsilcisi arkadaşlar. Ben e, çok etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Romana Kaliba gibi kaliteli bir safkanın anneden kardeşi. Bu da seri bir yarış yapıp eğer yarışı force ederse Ahmet Çelik'le ihmale gelmez arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Geriye de iki safkan kalıyor arkadaşlar. Sizin bileceğiniz bir şey tabii. Ama dediğim gibi benim sıralamamda önerebileceğim bu pistte etkili olabilecek hazırlıklar olarak ilk e, geniş oynayamayan arkadaşlar önereceğim üç safkan var arkadaşlar. Sıralamasıyla gene tekrarlayacak olursam dört numaralı Mogi Hawk, iki numaralı Eşsiz İnci ve yedi numaralı Venice diyeceğim ben arkadaşlar. Bu şekilde tahminim. Ve günün son ayağı arkadaşlar. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar iki bin metre sentetik piste çıkacaklar. on dört safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. Ben bu koşuda bankamı önermek istiyorum. Tabii bankamı önermeye geçmeden önce arkadaşlar gene her zaman söylediğim gibi bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Twitter adresimiz Yavuz Y L dokuz yüz kırk üç çift sıfır sekiz yüz elli üç arkadaşlar. Buradan da e, ta, e, programları, videosunu yayınlamadığımız programların şablon şeklinde paylaşıyoruz. Bize de bu Twitter'dan destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Ve yine her zaman söylediğim gibi kanalımıza da abone olup beğeni atarsanız arkadaşlar bizi ayrıyetten de mutlu etmiş olursunuz. Bekliyoruz arkadaşlar. Yani bir abone konusunda çok geride kaldık biz. Umarım bize bu konuda da destek olursunuz diyorum. Daha iyi videolarının gelebilmesi için bize destek olun diyorum arkadaşlar. İnanın daha iyi hazırlıklarımız olacağını düşünüyorum. Bizi motivasyon sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve gene son koşuya geldik arkadaşlar. dokuzuncu koşu dedik. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar, iki bin yüz metre sentetik, on dört safkan birincilik için mücadele verecek. Ben bu koşuda banko önereceğim arkadaşlar. Son yarışında bu safkan e, arkadaşlar
On numara Uzaya Bakan.
kısa vade altı yarışta bin yedi yüzde bir elli üçte arkadaşlar köy ağası demirin arkasından taraklama altı safkan beraber potaya girdi arkadaşlar. Burada potaya giren safkanlar iki numaralı Bursa Efesi, Yamaç Bey üç, Tunç Siperi, Uzaya Bakan ve Keskin Şaş gibi kaliteli safkanlarla beraber potaya girdi arkadaşlar. Ben çok beğendim bu sprintini. Müthiş bir sprint attı. Taraklama potaya girdi arkadaşlar. Yani bu dört kilo da verdi arkadaşlar. Gene aynı jokey ile biniyor. Daniel Kaya ile arkadaşlar. Kulvarda üç avantajını aya bakan temsilcisi, mesafeyi yadırgamayan bir safkan arkadaşlar. Ben bu pisti de çok iyi koşacağını düşünüyorum. Bir önceki İstanbul pistindeki iki bin dört yüzde Arapoğlu'nun arkasından son anda verdi yarış arkadaşlar. Ben müthiş bir yarış yapmasını bekliyorum benim bankom arkadaşlar. Umarım bu safkanla da yanılmayız diyorum. Ve yine bir İstanbul programının sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım gene başarılı bir İstanbul yarışı sağlarız diyorum size. Yardımcı olabilirsek ne mutlu bize arkadaşlar. Ben gene bir İstanbul'da bir seri başlatmak istiyorum. Daha önceden yaptık arkadaşlar. yedide altı yaptık. Bunun içinde iki tane büyük altılı var. Biri kırk altı bin lira, biri yirmi bin lira. yedide altı yaptık. Ben bir seri başlatmak istiyorum ama bir türlü olmuyor arkadaşlar. beşte kalıyoruz. Bir tekimiz bir şey oluyor. Başlayamıyoruz arkadaşlar. Bursa'da da gene e, gene e, dörtte üç yaptık ama e, gene bir beşte üçte kaldık. Gene ilk Bursa'nın son Bursa'nın arkadaşlar e, yirmi Eylül'deki Bursa'da da ilk altılıda gene beşte kaldık. E, şeyden de paylaştım bunu. E, ilk altılıyı. Videosunda arkadaşlar başarısız olduk. İlk iki ayakta yatmıştık zaten. Ben bu videoyu hazırladığımda ilk iki ayaktan yatmıştık. Ama birinci altılıda arkadaşlar e, Bursa'da e, beşte kaldık. Teki, tekimimizin biri geldi. Bir diğeri ise arkadaşlar e, yarışta çıkmadı bile hiç. Box'tan çıkmadı arkadaşlar. Büyük bir şanssızlık yaşadık. Baba meydet arkadaşlar. Gelmiş olsaydı biz o altılıyı da kazandırmış olacaktık. Diğer tekimiz geldi. İki tek önermiştik. Umarım arkadaşlar bu Bursa'da da şey İstanbul'da da iyi bir start alıp e, seriye başlarız diyorum arkadaşlar. Ben istiyorum İstanbul'da yine yeni bir seri yakalamak istiyorum arkadaşlar. Umarım bunda da başarılı oluruz diyorum. Ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.